Evet, mücadelede, koronavirüsle mücadelede aşının önemi büyük. Aşı seferberliği de hız kesmeden sürüyor. Kayseri'ye mavi yakışır sloganıyla aşı kampanyası başlatıldı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç sırası gelip aşı olmayan bir vatandaşı da aşı olmaya ikna etti.
Hastalığın nerede duracağını bilmiyoruz dedi. Sırası gelmesine rağmen aşı olmayan vatandaş için devreye girdi.
Ben doktorum, nöroloji uzmanıyım. Ya bu aşıyı yaptıracağız, bağışıklık kazanacağız, ya hastalığı geçirip bağışıklık kazanacağız.
Kayseri, aşı seferberliğinin hız kesmeden sürdüğü kentlerden biri. Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç da Kayseri'ye mavi yakışır sloganıyla yaptığı farkındalık çalışmalarına ara vermedi. İncesu ilçesindeki bir aile sağlığı merkezini ziyaret etti. Büyükkılıç hem aşı olanlarla görüştü hem de aşı olmayan vatandaşları ikna etmeye çabaladı.
Hakkını helal et. Bizi itibar ettin, kırmadın. Teşekkür ediyoruz.
Aşı konusunda herkesin sorumlu davranması gerektiğine işaret eden belediye başkanı herkesi aşı olmaya davet ediyor.